Mu?
Evet, nereye geldik çocuklar?
Anne.
Hı hı. Nereye geldik? Orman.
Ormanya.
Çok yorulduk.
Ormanya'ya geldik. Yalnız biz birazcık hazırlıksız geldik. Aslında burada piknik de yapılıyor.
Ama köfte ekmek yedik.
Ee, kendimize köfte ekmek.
Güzel.
Ben de gözleme aldım.
Bir de şey arkadaşım da hep köfte ekmek alıyordu kantinden.
Şimdi bakalım. He.
Ben de bunu yiyeceğim diyordu.
Ben sizin beslenmenize koyuyorum köfte ekmek bazen.
Aynen.
Ya kışın yani kötü olmasın diye.
Allah tabii arkadaş.
Yine havalar soğudu, yaparız. Hadi biz gezelim bakalım.
Anne bak bize. Bak kesin.
Hayvanları besleyebilecek miymişiz?
Hayır.
Neden? Ne diyorlar Mirza?
İşte.
Hayvanları beslemeyin diyorlar. Hani maydanoz verecektin.
Hayvanları besleyin diyor.
Beslemeyin diyorlar. Burada bir de iyi ki şey bir de he.
Besleyin diyorlar.
Ne?
E, elimizde yiyeceklerle alıyorlar bizi. Normalde biz şeyde gitmiştik. Yıllar önce Antep'te.
Burası çok yokuş bak güzel.
Orada yiyecekleri de almıyorlar içeri.
Neyleri?
Elinizde yiyeceklerle almıyorlardı.
Nerede?
E, Antep'te bir hayvanat bahçesi var. Büyük bir hayvanat bahçesi ama.
Gittik mi biz oraya?
Siz gitmediniz. Ben küçükken gitmiştim ama orada yiyecekleri de almıyorlar elimizde. Ko- o şeyde kontrol ediyorlardı. Kapıda. Evet, önce bir yemeklerimizi yiyip gezeceğiz.
Ben ben
Görünmüyor musun?
ben de gideceğim.
Bu ne gözleme?
Anne eşeklere bir şeyler verin.
Hayvanlara verilmeyin, vermeyin diyorsun adam.
Ben mi diyorum anne?
Buyur.
Ne yapayım? Tam da önünü açmışsın ha.
Vallahi.
Şimdi.
İyi bari.
Olgun.
Evet. Ayran mı içeceksiniz yoksa şey mi?
Olgun.
Ayran mı? Bunun ayran gider ya.
Olgun.
Ay sanki başka bir şey mi?
Sonra limon. Hayır, limonata da var ya. Al.
Hemen gidecek mi bakalım? Gitmiyor, ne oldu?
Kim?
Gitmiyor. Ayranla gitmiyor.
Gidiyor.
Gitti.
Al. Şimdi. Evet, ilk önce yemeklerimizi yiyip ondan sonra hayvanlara bakacağız.
Emir. Emir. Gidiyor gidiyor anne gidiyor gidiyor.
Hayvanla gid ayranla gidiyor mu yani?
Hayvan mı?
Hadi. Ayranla köfte gidiyor mu? Bak bakalım bir.
Gidiyor valla.
Hı.
Espri.
Piri piri.
Gerçekten.
Espri piri.
Gerçekten sizin esprileriniz beni benden alıyor. Güzel mi köfte?
Güzel.
Sen sen değil misin yani?
Aynen, beni benden aldığı için ben ben olmuyorum. Ben sen oluyorum.
Ben gözükmüyor ha.
Gözükmüyor mu?
Hı.
Ben şundan biraz yiyeyim sonra sen ye, sonra dibinde eğer şey olursa.
Benim bir tane versene.
Dur şöyle açalım birazcık. Üst üste sıcaktı ya.
Neydi?
Şöyle ortaya koyayım.
Neydi?
Ispanaklı. Çocuk da var ya tam kesmedi. Al böyle ufak al.
Ben ne istiyorum?
Hep yiyor.
Hı.
Ne yapayım? O kadar büyük ki.
Hey.
Kafasını sev.
Fıstık fıstık ya.
Hayır vermesi bir şey.
Ben elimle bir şey yok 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 görüyor musun? Anneanne. Ya yiyecek elimi yiyecek.
Mirza, sevmek istiyor musun?
Atma bunu ne?
Sev sev oğlum, seveceksen.
Tamam ne? Neden böyle istiyorum?
Yapak mı?
Ne?
Arkadaşlarımla beraber gidelim.
Olabilir. Şeye e, tatlı yemeğe geldik ama biz tatlıyı bir anda bitirdik.
Aa, nasıl bitirdim?
Video çekmeyi unuttuk değil mi?
Arkadaşlar size bir espri yapayım mı?
Ya.
Hasan'ın size selam var. Hangi Hasan diye soracaksınız. Ben de diyeceğim ki kruvasan.
Hadi kalkalım.
S P V P V.
Hadi kalkalım.
S P V P.